Lütfen abone olunuz. Kulübede yaşanan karşılaşmadan sonra bu gizemli kadın Sancar'ın aklını karıştırmıştır. Yardıma ihtiyacı olduğunu düşündüğü kadınla daha sonra marinada da yolları kesişen Sancar, işin içine Kahraman'ın da girmesiyle merakına yenik düşerek araştırmalara başlar. Bu sayede kendi kayıplarının acısından biraz olsun uzaklaştığını fark etmez bile. Marina'ya gittiğinde kızı, Kahraman'ın odasından çıkarken görüyor. Sonrasında kız bir tekne kiralayıp gitmek için sözleşme imzalıyor. Sancar, ona bu havada denize açılmasının riskli olacağını söylüyor. O ise aldırmadan denize açılıyor. Yahya, aslında çocuğunun olmadığını, Elvan'ın çocuğunun olabileceğini biliyor. Bu sırrı, oğlundan bile saklayan Halise, gerçekleri biliyor ve yıllarca Elvan'ın kısır damgası yemesine oğlunun kısır damgası yemesine razı oluyor. Elvan ile Yahya, bir celsede boşanıyor. Dudu, Elvan'a hamile olduğunu ve bir erkek evlat doğuracağını ona söylüyor. Elvan, büyük bir üzüntü içerisinde eve geliyor. Halise, durumu Elvan'dan öğrenip ona yaptığı haksızlık için perişan oluyor. Ama gerçekleri de söyleyemiyor. Halise, Dudu'nun yanına gidiyor. O da, boşanmadan sonra kendisini gelin olarak kabul edeceğini zannediyor. Halise, Yahya'yı tatlı alması için gönderiyor. Daha sonra Dudu'ya, o çocuğu aldırmasını istediğini söylüyor. Dudu bir rahatlıyor. Halise, ağzının yandığını test yaptırmak istediğini söyleyince Dudu, tutuşuyor. Sancar, Mavi'nin bindiği teknenin alabora olduğunu öğrendikten sonra, yakın koylarda onu arıyor. Onu çok üşümüş bir vaziyette bulup kulübeye getiriyor. Mavi, Sancar'la film izlemeye dalıyor ve onun omzunda uyuyakalıyor. Mavi'nin aslında kim olduğunu araştırmaya başlayan Sancar, onun kim olduğunu ve neden kaçtığını bulabilecek mi?